Evet, bu akşamki canlı yayınımıza başlıyoruz. Bu kez konumuz Bootstrap. Bootstrap resmi sitesi getbootstrap.com şeklinde. Evet. Şu sesi keselim. Tamam. Evet. Bu sitede çeşitli bilgilere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda download bölümünden de Bootstrap'la ilgili çeşitli bilgileri indirebilirsiniz. Bootstrap, JavaScript, CSS, ikonlar ve temalar üzerine çalışıyor. Şurada görüyorsunuz temaları. Temaları yalnız ücretli. İkonlar var. Bunları ücretsiz indirebiliyorsunuz. CDN olarak ulaşabiliyorsunuz. Yani kendi bilgisayarınıza kurmadan doğrudan internet üzerinden CSS ve JavaScript dosyalarına ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca JavaScript ve CSS dosyalarını kendi bilgisayarınıza indirip kurabiliyorsunuz. Şimdi biz download yapalım. Burada Compile CSS and JS denen kısımda hemen başta burada bir download butonu daha var. Bunun da tıklayalım. Save file diyorum. Bootstrap 452 dist zip diye bir dosya indirecek. OK dedim. Evet. Şimdi şuradan downloads kısmına geçeyim. Evet, burada zip dosyası geldi. Zip dosyasını açıyorum. İçinde Bootstrap 452 dist isimli bir dosya var. Bunu çıkarttım. Klasör var. Bunun içinde de CSS ve JS isimli iki tane klasör. CSS'in içinde çeşitli CSS dosyaları mevcut. Daha çok min CSS ilk aşamalarda işimize yarıyor. Boyutu küçük bunun ama diğer örnekleri de bu sistemde kullanılabilecek örnekleri de içeriyor.
İsterseniz sadece min CSS'i burada bırakabilirsiniz. Yani kendi bilgisayarınızda ya da hepsini orada tutabilirsiniz. Aynı şekilde JS için de Bootstrap min JS ilk başta çok kullanılıyor ama diğerlerini de kullanabilirsiniz. Ben normalde ikisini birden orijinal şekliyle kendi sistemime aktaracağım. Şöyle alayım. Copy dedim. Nereye kopyalayacağım? Home'da, DJ Projects'te bizim deneme project'i alanımız. Burada yeni bir klasör oluşturuyorum. New folder. Static şeklinde ve bunun içine bu iki CSS ve JS klasörlerini kopyaladım. Bootstrap'le şu aşamadaki işim bitti. Şurayı kapatayım. Bu burada dursun. Birazdan başka bir şeyler için yine kullanacağız. Komut penceremizi açalım. Source deneme başlat sh enter'ladım. Sistemimiz çalıştı. Open link dedim. Devreye girdi. Hiçbir sorun yok. Şöyle dursun. Burada beklesin. Şimdi PyCharm'ı da açıyorum. Evet. Deneme project devrede. Öncelikle az önce bir statik klasörüne yükledik dosyaları. Onu göstereyim. Settings.py dosyasında bu neredeydi settings.py? Deneme yani ana proje klasörümüzün içinde settings.py. Onun en sonunda static URL eşittir static şeklinde bir satır bulunuyor. Bizim statik dosyalarımızı koyacağımız yer burası. O yüzden Burada statik dosya klasörünü açtık ve içine JS ve CSS klasörlerini kopyaladık. Bootstrap dosyaları bu iki klasörün içinde. Evet. Şimdi Bootstrap'i iki türlü kullanmak mümkün. Bir, bu şekilde indiriyorsunuz dosyaları ve kendi yerel diskinizi kullanarak işte bu bilgileri JavaScript ve CSS dosyalarını buradan al, buradan oku diyorsunuz. Ya da doğrudan CDN tabir edilen şekliyle kullanıyorsunuz. Hiç bilgisayarınıza indirmeden verdiğiniz adresi internet üzerinde belirlenen bir adresi kullanarak sağlıyorsunuz. Şimdi ona da bakalım. Download yerine şuraya Introduction diyelim. Enter'ladım. Şimdi şurada Starter Template diye bir bölüm var. Şuraya geldik. Şimdi buradan göstereceğim size. Bakın stackpath bootstrapcdn.com, yani Bootstrap'i şu internet adresinden alıp kullanacak sistemimiz. Bunu kullanırsak. Şimdi bunu örnekleyelim. Ne yapalım? Templates klasörüne geçelim. Nerede bizim templates? Burada. Bunun içinde new pardon, HTML file oluşturalım bir. Starter olsun adı. Enter'ladım. Bunun içindeki bilgilere ihtiyacım yok. Çünkü şuradan zaten o bilgiler gelecek. Buradan aldım hepsini. Ya da şurayı copy'yi tıkladım.
Belleğe aldı. Şuraya geldim. Paste deyip yapıştırdım. Bütün bilgiler burada. İnceleyelim buraları. Şöyle biraz aşağıya çekeyim burayı. Ne var? Bu ünlem doctype HTML, HTML5 için zorunlu bir satır. En başta bunun olması lazım. Aklınızda bulunsun. Eski tip HTML'lerde bu satıra ihtiyaç yok. Doğrudan HTML şeklinde başlatabiliyorsunuz. Burada lang, yani language, dil, EN yerine biz TR kullanabiliriz. Çok önemli değil. UTF-8 kullanıyor nasıl olsa sistem. Meta charset'te UTF-8 tanımlanmış durumda. Burada bir meta viewport tanımlanıyor. Bu önemli. Özellikle hazırladığımız web sayfaları hem bilgisayarda hem de cep telefonlarında sorunsuz çalışsın diyorsak bu açıklamalara ihtiyaç var. Bu satırda olduğu gibi kullanıyoruz. Geldik Bootstrap kullanımına. Lang, rel, bunları tabii bildiğinizi varsayıyorum. O yüzden ayrıntılarına girmiyorum. CDN olarak yüklüyoruz. Bootstrap min vesaire bir takım yardımcı şeyler, bilgiler var burada. Onları ayrıntılarıyla şu sayfaya girip inceleyebilirsiniz. Başlığı Hello World olsun. Yani şurada, burada introduction yerinde Hello World çıksın diyor. Body'nin içinde de H1 Hello World diyor. Şimdi bunu biz sistemimize tanıtalım. Ne yapmamız lazım? Önce Views'da def starter view diyelim. Tabi request ekleyeceğiz. İki nokta üst üste. Return render, aynen yukarıdaki gibi request virgül örnek HTML yerine yukarıdaki benzer yazıyoruz. Starter nokta HTML dedik.
Niye doğrudan yazdık? Çünkü starter templates klasörünün kök bölgesinde yer alıyor. O yüzden doğrudan starter HTML dediğimiz zaman ona ulaşabiliyor. Şu anda bir şeye context vermeye gerek yok. O yüzden bu şekilde bırakabiliriz. Bir de ne yapacağız? Bu starter view'un çağrılabilmesi için URLs'e bir yeniden yazalım. Şöyle URL dedim. Parantez açtım. R tırnak şapka yani başlangıcı ve starter olsun ve starter'la bitsin dedim. Peki bu neyi çağıracak? Aynen şu örnekte olduğu gibi starter view. Peki şu haliyle çalışabilecek mi? Virgülümüzü de unutmayalım. Çalışamayacak. Bakın altı kırmızı çizildi. Niye? Henüz onu tanıtmadık. Not defteri views'un içindeydi o. Buraya iki yöntemimiz var. Hem şöyle yapabiliriz. Starter view hemen geldi. Ya da bunların hepsini sileriz. Bugün biraz yavaş çalışıyor sistem. Bir yıldız koyarız. Yani orada ne varsa hepsini al kullan dedik. O yüzden bir problem kalmadı. Şunu da bir karakter kaydırayım. Kurallarına uygun hale getirelim. Yani starter view çağıracak. Starter view'u burada tanımlamıştık. O da gidecek. Starter HTML dosyasını devreye sokacak. Starter HTML'in içinde neler var? Onu da tekrar şey yapalım. Bu Bootstrap sayfasından aynen kopyaladığımız bilgiler var. Başlığında Hello World olacak. İçinde de Hello World yazacak. Şimdi çalıştıralım.
Kaydıralım. Nasıl çağıracağız? Komutumuz /starter. Enter'ladım. Hello World geldi ve başlıkta da Hello World yazıyor. Şimdi biz bunu kendimize göre uyarlayalım. Ne diyelim? Starter başlık diyelim mesela buna. Şurada da starter nokta HTML dosyasından selamlar dedim. Bu dosya Bootstrap kullanıyor dedim. Aslında henüz kullanmıyoruz ama kullanmaya hazır halde. Çalıştıralım. Starter başlık geldi. Starter HTML dosyasında neyi unutmuşuz? Selamlar. Bu dosya Bootstrap kullanıyor. N'yi de ekleyelim de dosyasından selam. Evet. Şimdi burada ne olabilir? Ona girmeyelim bugün. Yani statik alanından çağırma işlemlerine de göz atabilirdik ama bugün girmeyelim. Fazla da uzatmayalım bugün. Çünkü yarın biraz daha uzunca bir oturum yapmak zorunda kalacağız gibi görünüyor. Çünkü daha önemli konulara gireceğiz. Neler yaptık? Tekrar hatırlayalım. Bir Bootstrap web sayfasına girdik. Oradan Bootstrap dosyalarını indirdik. Onları da önce bir zip dosyası indirmiştik. Onu zip dosyasını açtık. İçindeki CSS ve JS dosyalarını templates klasörüyle aynı düzeyde ya da not defteri, images ve deneme klasörleriyle aynı seviyede bir statik klasörü açıp onun içine kopyaladık. Çağrıyı da buradan yapacağız.
Bunun settings dosyasının sonundaki statik URL ile uyuştuğunu da gördük. Tanımlama burada sağlanıyor. Ama örnek olarak buradaki dosyaları kullanmak yerine CDN'den yararlanmaya karar verdik. Yani hiç yereldeki dosyaları kullanmadan internet üzerinden Bootstrap dosyalarını çekip kullanacak şekilde hazır bir örneği kullandık. O Introduction sayfasında yine getbootstrap.com'da Introduction sayfasındaki Starter Template'in altında yer alan bir örnek. Bunu aynen aldık. Hem önce aynen çalıştırdık, sonra da birkaç küçük değişiklik yaptık. Onun dışında burada pek bir şey yok. Sonuç olarak sistemi çalıştırdığımızda böyle bir sonuç elde ettik. Şu anda şöyle kaynak kodlarına bakalım sayfanın. Bakalım şurada viewport tanımı burada yer alıyor. Bootstrap dosyası da burada görüyorsunuz. Style sheet olarak rel eşittir style sheet şeklinde tanımlandı. Adres olarak http stackpathbootstrap cdn.com bootstrap 452 css bootstrap min css şeklinde. Burada da denetim amaçlı bir takım ek bilgiler var. Bunlar doğrudan zaten alıp kullandık. Starter başlığı biz değiştirdik Hello World yerine. Buradaki H1'in içindeki açıklamaları da yine biz değiştirdik. Starter HTML dosyasından demiştik. Tam düzelmemiş. Dosyasından selamlar. Bu dosya Bootstrap kullanıyor şeklinde. <coughs> Pardon. Buradaki 3 satır, dikkat edin, body'nin içinde bunlar JavaScript dosyaları her zaman kullanılmıyor. Yani şimdi hiç kullanmıyoruz ama bu örnekte normalde de çok fazla kullanılmasa da bir alışkanlık olarak burada bulunmalarında yarar var. Çünkü bunları unuttuğumuzda bazı şeylerin çalışmadığına şahit olacağız. O yüzden bu dosyaları da buraya yerleştirmeyi alışkanlık haline getirmekte yarar var.
Çıkalım buradan. Evet. Hepsi bu kadar. Başka notlarıma bakıyorum. Evet. İsterseniz şunu da hatırlayalım. Burada doğrudan veya context tanımlayarak bilgi aktarmadık. İsterseniz onu da yapalım. Hazır context eşittir ad. Hatta biraz yapmışken azıcık değişik bir örnek de göstereyim. Doğrudan yazmak yerine context, bu bir dictionary, bir sözlük. Şöyle de tanımlayabiliyoruz. Ad eşittir Ahmet. Bu doğrudan context'in içine tırnak içinde ad, iki nokta, tırnak içinde Ahmet yazmakla eşdeğer. Aynı şekilde ad key değeri, anahtar değeri, Ahmet'te value bilgisi. Dolayısıyla aynı işlev. Şimdi buraya context eşittir context dersek starter HTML'e bu bilgi aktarılmış oldu. Şuraya da yine biz H2 ile hep öyle yaptık örnekleri. Merhaba çift süslü parantez ad çift süslü parantez kapat dedik. Bir de ünlem işareti koyalım. Bu şekilde çalıştıralım. Evet, merhaba Ahmet bilgisi de geldi. Tamam. Sonlandırıyorum. Katılan herkese teşekkürler. Yazıyla da yazayım.
Teşekkürler. Evet, iyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yarın önemli konulara gireceğiz. Artık bu öğrendiğimiz bloklama, aynı zamanda Bootstrap kullanımı ile ilgili artık işe yarar örnekler geliştirmeye başlayacağız. Yarınki çalışmamız o yüzden yarım saati aşabilir. Şimdiden aklınızda olsun. Eğer ön hazırlık yapmak isterseniz bu konularla ilgili templates konusuna göz atın. Özellikle bloklama, yani biz yeni çalışmamızda işte bir base HTML, daha önce örneklerini verdiğim gibi o yapıyı daha da geliştirerek kullanacağız. Yarın bu mekanizmayı devreye sokacağız. Evet, yayını sonlandırıyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.